Mars'ta Mars'ta abi ekvatordaki dağın tepesinde buz bulunmuş. Biliyor musunuz bilmiyorum.
Ha, duymuştum evet.
Ee, Avrupa Uzay Ajansı E S A tarafından e, belirtilen bir haber bu. Volkanik dağların tepesinde buz olduğunu keşfetmiş ve bu e, çok mümkün olmayacağı düşünüyormuş daha önce. Ama tabii bu keşif aslında çok farklı bir e, kapı da açıyor. Çok birçok soruya da cevap vermiş oluyor. Çünkü buz demek abi aslında hani e, bir sıvı, bu su da olabilir, e, başka bir sıvı da olabilir. Sıvı, sıvımsı bir şeyin donduğunu gösteriyor. Yani bu insanları, bilim insanlarını heyecanlandırmış ve e, şimdi bu keşif, keşif çok ciddi bir şekilde e, konuşuluyor. Tabii bakalım ilerleyen günlerde bu e, nasıl bir etki verecek bize.
Bak buz demişken aklıma geldi ya. Güzel, bununla da ilişkilendirebiliriz. E, Amerika yeniden Ay'a gitmeyi e, planlıyor. Hatta Çin de, ama burada gitme derken Ay'a zaten herkes gidiyor. Birçok e, devlet gidiyor şu ana kadar. Hindistan, Rus, Çin, efendime söyleyeyim Japon araçlar gönderiyorlar da bizim buradaki kastımız insanlı uçuş. E, ve Amerika'nın bu seferki insanlı e, astronot göndermesinin amacı o e, Soğuk Savaş dönemindeki uzay yarışındaki gibi sırf oraya, oraya ayak basmış olmak ve yarışı kazanmak değil. O, onu, onu zaten hallettik. Ayak basılabiliyor. Tamam, o öğrendik de bugünkü bundan sonraki amaç ayı bir üs olarak kullanmak ve oradan Mars'a e, gidişleri kolaylaştırmak. Ayın çekim kuvveti dünyaya göre altıda bir. E, aydan roket fırlatmak son derece ucuz, daha kolay. E, dolayısıyla ayda da zaten e, buz bulundu tıpkı Mars'taki gibi. E, o kutup bölgelerinde veya yerin altlarında neredeyse. Bu buzlar, e, buz demek su demek. E, suyu parçaladığında hem oksijen üretmiş olursun hem de içindeki hidrojeni yakıt olarak kullanmış olursun. Zaten uzay araçları hidrojenle e, çalışırlar. E, dolayısıyla e, yani bir üs olarak kullanılmaya çalışılıyor Ay. Ha niye e, üzerinde yaşam kurulmaya çalışılmıyor? Çünkü kütle çekimi çok zayıf. Bir atmosfer oluşturmak neredeyse imkansıza yakın, kütlesi evet, az olduğu için.
Yaşamaya uygun değil yani.
Hah, yaşamaya hiç uygun değil. O yüzden e, göre o mümkün değil yani. Ama Mars en yakını Mars ki o bile zor. E, çekim kuvveti dünyanın yüzde otuz sekizi kadar. O da az ama ama geçmişte e, üzerinde okyanuslar, sular, düzgün bir atmosferinin falan olduğu e, biliniyor Mars'ın. Yani en uygunu Mars ve yakın olması da. Belki daha uygunları vardır ama onlar yakın değil. Yani Mars'a gitmek bile altı ay sekiz ay falan sürüyor şu anki teknolojiye göre. E, ama insanlık gerçekten bu vizyoner projelerle e, uğraşabilecek kadar çok gelişmiş bir medeniyet yani. İnsanlığın bir kısmı e, bunları düşünmeli, bunlarla uğraşmalı bence. E, ki bizim de e, Ay'a gitme projemiz var ama iki bin yirmi üç dediler ama biraz gecikti sanırsam.
E, evet herhalde öyle bir e, erteleme oldu.